Merhaba arkadaşlar, iyi dersler, iyi çalışmalar. Çıktı gene bizim sarı tablet karşımıza diyeceksiniz. Merak etmeyin, son kez çıktı. Çok hızlı bir ders olacak. Sadece arkadaşlar son soruya dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü ondan öncekileri zaten hepimiz yapabiliyoruz ama son soruda çok sıkıntı çekiyoruz. Ona ne olur dikkat. Şimdi bu arada bu tabletin içinde olanlar için pratik bir yöntem vermiştim. O dersi kaçıranlar sağ tarafa bir link koyarım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Noktanın bu tablet dışındakine göre simetriğini de daha önceki dersimizde işledik. Onun da linkini koyarım. Bizim şimdiki işimiz doğrunun tablet dışına göre simetriğini bulmak ve hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi sol tarafta paralellerden, sağ tarafta da kesişiyor olanlardan bahsedeceğiz. Bu cümleler ikisinde de aynı çünkü mantık aynı. Mesela mavinin mora göre simetriği yeşildir ya da yeşilin mora göre simetriği mavidir deriz. Yani mora göre katladığınızda mavi ve yeşil üst üste gelecek anlamına gelir. O yüzden zaten yukarıdaki ve aşağıdaki buna göre simetriktir lafıyla da soru gelebilir karşımıza. Bu arada bu tam ortadan ve diğerlerine de paralel geçtiği için buna biliyorsunuz orta paralel denir. A'ları aynıdır, B'leri aynıdır çünkü paraleldir. Ortada olduğu için de buradaki sabitlerin aritmetik ortalamasını kendi sabiti kabul eder. O yüzden buradaki sorular çok kolaydır. Gelelim sağ tarafa. Burada da arkadaşlar aynı cümle D1 D2'ye göre simetrisi alınırsa D3'ü verir. D3'ün D2'ye göre simetrisi D1'dir. İkisi D2'ye göre simetriktir. Yani katladığında üst üste gelir. Buna da açıortay doğrusu diyoruz ki biz bunları geometrik yer kısmında bayağı bir işlemiştik. Çok da önemli bir dersti hatırlarsanız. Eğer onu izlemeyenler varsa arkadaşlar oradan izlesinler. Hem geometrik yer konusunu halletmiş olurlar hem de bunların orada detaylı açıklamalarını bulabilirler. Onun da linkini koyarım. Şimdi biz hemen geçiyoruz. Şu pratik şeyleri, kolay şeyleri bir halledelim. Şuraya bakmayalım şimdilik, olur mu? Vakit kaybı olmasın diye onu çözdüm de ben. Şimdi demiş ki şu doğrunun bu doğruya göre simetriği olan doğrunun denklemini bulunuz. Şimdi bir defa bunlar paralel. Nereden anlıyoruz? Katsayılarını oranlıyoruz. Bunların oranı 1, bunların oranı 1. Bak eşit çıktı. Bunlar farklı. Üçüncüsü farklıysa paralel olduğunu anlıyoruz. Ve bunu unutursanız eğimden de anlayabilirsiniz. Çünkü bunun eğimi 2, bunun eğimi de 2 olduğu için evet paraleldir. Şimdi üsttekinin alttakine göre simetri arkadaşlar işte şu doğrudur. Görebildik mi? Dolayısıyla bana bunu soruyor. Dolayısıyla şu da ne paralel haline geldi söyleyin. Orta paralel. Ne demiştik? Paralel olduğu için bu da 2x olacak. Paralel olduğu için eksi y olacak. Toplamlarının yarısı 3 olsun diye bunun sabitinin de kaç olduğunu göreceğiz. 4. Hakikaten bak topla yarısını al 3 ve soruyu bitireceğiz. Çok çok kolay. Ama dediğim gibi geometrik yer kısmında bunun neden böyle olduğunu <clears throat> ya da orta paraleli unutursak nasıl yapacağımızı falan söylemiştim. Ne olur oraya da bakalım arkadaşlar.
Geldim sağ tarafa. Şimdi sağ tarafın çözümü çok uzun. Yine diyorum o derste bunu yapmıştık uzun uzun. O yüzden onu izleyenler burada vakit kaybı yaşamasın istedim. Çözümü yaptım ben. Kesişiyor bakın bu doğrular, nasıl anlıyorduk? 3 bölü 2, 2 bölü 3'ten farklı olduğu için kesiştiğini anlıyorduk. Ve bu siyah doğrular bu mor doğruya ki biraz önce söyledik, açıortay doğrusuna göre simetriktir. Bize de hangi doğruya göre simetriktir diye sormuş. Yani bunu sormuş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Tanımını kullanıyorduk. X, Y alıyorduk ve bunun aşağıya doğru olan uzaklık formülüyle yukarıya doğru olan uzaklık formülünü tanım gereği eşit olduğu için eşitliyorduk. Buradan işlemler yapıyorduk. İşini bitiriyorduk. Neden böyle iki tane çıkıyor diyorduk. Çünkü bir açı buysa onun açıortayı bu iken bir diğer açı da aralarında kalan budur. Ve onun açıortayı da arkadaşlar şudur. Dolayısıyla siz burada tabii ki kaç tane denklem bulursunuz? 2. Artık hani seçeneklerde hangisi varsa. Bir daha uyarıyorum, lütfen ya durdurup inceleyin eğer konuyu biliyorsanız. Bilmiyorsak da arkadaşlar o geometrik yeri inceleyelim. Ama biz şimdi gelelim esas olaya. Hazır mıyız arkadaşlar? Şimdi esas olay bu. Yani bu konuda hiç yapamadığı soru olmayan bir insanı bile zorlayan soru bu. Çünkü bize bu sefer bu doğrunun bu doğruya göre simetriğini soruyor ve doğrularımız arkadaşlar kesişiyor. Yani yapacağımız hareket şu. Önce bir simetriyi anlayalım. Ne demekti gerçekten simetri? Bunun üzerinde bir nokta alıp buraya ne kadar uzaklıktaysa aynen uzatıp durma işlemine biz ne alma diyorduk söyleyin? Simetri. Dolayısıyla burada her nokta için bu mor hareketi yaptığınızı düşünürseniz arkadaşlar sizin oluşacak olan doğrunuz yaklaşık olarak şöyle bir doğru olacaktır. İşte size bu doğrunun <clears throat> kendisini soruyor. Yani senin artık şu aradaki siyah doğru şu şeklin ne ortayı olmuş oluyor söyleyin? Açı ortayı. Şimdi hazır mıyız? Şimdi bir defa biz bir doğrunun denklemini bulmak için bir yöntem biliyoruz zaten. Ne yapıyorduk? Üzerinde nokta bulup tıklıyorduk. Bir de eğim bulup tıklıyorduk. İkisini buraya yapıştırıyorduk. Şimdi şekle geliyorum. Bir defa arkadaşlar bu mor doğrunun üzerinde çok özel bir nokta var bu. Üstelik bu nokta niye özel? Çünkü diğer iki siyah doğrunun kesişimi ve onu bulmamız çok kolay. Bunları nasıl çözüyorduk söyleyin? Ortak. Çözelim. Mesela şunu taraf tarafa çıkaralım ki hani x'ler gitsin. Ne olacak taraf tarafa şöyle yapayım çıkarınca. Eksi 3y artı 9 eşittir 0'dan y'yi 3 bulacağız. Gideceğiz herhangi bir yerde yerine koyacağız. Mesela şurada koyalım. X'i de kaç bulacağız arkadaşlar? Eksi 1. İşte bu doğrularımızın ne noktasıymış diyeceğiz? Kesim noktası. Yani ilk tıkımızı aldık. Devam ediyorum. Şimdi eğime gelelim.
Eğim işte arkadaşlar çok önemli. Hatırlarsanız bir dersimizde tanjant teta'dan bahsetmiştim. Çok da kıymetli olduğunu söylemiştim. Onun da linkini <laughs> koyarım. Şimdi orada şöyle bir şey vardı. Doğruların eğimlerinden yararlanarak aralarındaki açının tanjantını yorumluyordum. Şimdi bu nereden çıktı diyeceksin. Çünkü arkadaşlar bu açı ortay olunca şu siyahla alttaki mor arası teta ise bu siyahla üstteki siyah arası da teta'dır. Yani sen şu formülü hem şu ikisi için hem de bu ikisi için yapıp eşitler, oradan da aradığın doğrunun eğimini bulabilirsin. Şimdi aradığım doğrunun eğimine ne diyelim arkadaşlar? M. Şunun eğimi zaten belli. Y'yi yalnız bıraktığınızda nedir bunun eğimi söyleyin? Eksi 1. Şunun eğimine bakıyorum. Bunun y'yi yalnız bıraktığınızda ya da eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı dediğinizde bunun da eğimi ne olacaktır söyleyin? 1 bölü 2. Şimdi hazır mısınız? İşin püf noktası geliyor. İkişer ikişer bu formülü uygulayacağım. Fakat buradaki püf nokta yön arkadaşlar. Yani sen şundan şuna doğru gidiyorsan yön olarak şöyle yapayım ve formülü uyguluyorsan o zaman burada da bundan buna doğru giderek formülü uygulamalısın ki işaretler dönmesin. Hep yukarı şart mı hocam? Hayır değil. Bu tarafa doğru geliyorsan bunda da bu tarafa doğru gelmelisin. Şimdi ne demek istiyorum? Gelmek ne demek? Şu anlama geliyor. Mesela formülü giriyorum. M2 eksi M1 diye girdiysen altta, yukarıda da bu yönde M2 eksi M1 diye gir demek istiyorum. Anladık herhalde değil mi arkadaşlar? Ne olur yöne dikkat. Şimdi başlayalım yapalım dediklerimizi. M2 eksi M1 dedim şu oldu. Bölü 1 artı şunu uyguluyorum yani. M2 çarpı M1 dedim. Bu dursun. Eşit, şimdi buna geldim. M2 eksi M1 dedim. Bu oldu. Bölü 1 artı M2 çarpı M1 dedim. Görebildiniz mi? Şuradan zaten sayı çıktı. Takdir ederseniz ki çözünce de M'i bulmuş olacağız. M'i tıkladık. <clears throat> Noktayı da tıkladık. Hemen buraya koyacağız ve arkadaşlar işte bu şekilde mor doğrunun denklemini bulacağız. Anlaştık mı arkadaşlar? Şöyle isterseniz kocaman yazayım. Bu soru tipinde sadece ve sadece yönünüzü değiştirmemek önemli. Onun dışında da her şey zaten eski bilgilere dayanıyor. Oldu mu? Şimdi bol kartlı bir konu oldu. Çünkü hepsi birbirine bağlı biliyorsunuz. Ve eksiklerinizi mesela bu dersi yakalayanlar bir şekilde şu açıdan da şanslı, gidip gidip o kartlardan kendinizi besleyebilirsiniz. Bu da iyi olur. Doğrunun analitiğinin içindeki bu dönüşüm kısmının yansıma bölümü diyelim, yani simetri bölümü Aslında bitti. Bir tek özel soru var. Çok çok özel o da. Onun için ayrı bir ders yapmayı düşünüyorum. Çünkü onu da açıkçası nokta atış listemiz var ya. Hani herkesin bir şekilde zorlandığı soruların bulunduğu liste. Oraya da koyacağım. Analitik kısmına da koyacağım. Görüşürüz. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hem çalışmaya hem dinlenmeye vakit ayırın. Hoşça kalın.